İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, trafikte caydırıcılığı artırmak ve güvenliği sağlamak amacıyla cezaların ciddi oranda artırıldığını açıkladı. Yeni düzenleme ile hız yapan, makas atan, yarışan veya ambulansa yol vermeyen sürücülere ağır yaptırımlar geliyor. Yerlikaya, trafik güvenliği reformu kapsamında polis ve jandarmanın kullanacağı yaka kameralarının yıl sonuna kadar tüm birimlerde devreye alınacağını söyledi. Bu sistemin hem güvenlik güçleriyle vatandaş arasındaki iletişimi kayıt altına alacağını hem de denetimlerde caydırıcılığı artıracağını vurguladı. Yaka kameralarının kullanıldığı bölgelerde vatandaş şikayetlerinin büyük oranda azaldığını belirten Yerlikaya, "Vatandaş kamerayı görünce davranışlarına daha çok dikkat ediyor, caydırıcı etkiyi artıracağız" ifadelerini kullandı. Yerlikaya, iki bin yirmi dörtte denetimlerin yüzde elli artırıldığını ve yeni ceza oranlarını şöyle açıkladı. Makas atan sürücülere doksan bin lira para cezası, altmış gün ehliyet ve araç bağlama cezası, hız sınırını aşanlara otuz ila doksan gün ehliyet geri alma, ambulans ve itfaiyeye yol vermeyenlere kırk altı bin lira para cezası, otuz gün ehliyet iptali, yarış yapanlara kırk altı bin lira ceza, iki yıl ehliyet geri alma, plakasında değişiklik yapanlara yüz kırk bin lira ceza, otuz gün trafikten men. Bakan Yerlikaya ayrıca vatandaşların trafik ihlallerini görüntüyle bildirebileceği, Gereği Yapıldı adlı yeni uygulamayı duyurdu. Vatandaşlar E-Devlet üzerinden gönderdikleri görüntülerle ihlalleri anında iletebilecek, cezai işlemler kamuoyuyla paylaşılacak. Yeni düzenleme ile yük ve yolcu taşımacılığında takograf ve taksimetre kullanımı zorunlu hale getirildi. Ayrıca kırmızı ışıkta kazaya neden olan sürücülerin belgeleri altmış gün süreyle alınacak. Belgeler geri verilmeden önce psikoteknik değerlendirme şartı getirilecek.